Evet arkadaşlar, videoya geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Eğer bu videoya üç yüz like gelirse videonun diğer videonun başında yorum atanlardan bir kişiye on bin J P vereceğim. Haberiniz olsun. Bunun için yapmanız gerekenler kanala abone olduktan sonra yanındaki zil butonuna basıp bu kanalla ilgili tüm bildirimleri bana gönder deyip kaydet demeniz gerek. Ben oradan çekilişi yapıp kazanan kişiyi diğer videonun başında göstereceğim. İyi seyirler. Şöyle şu şekilde bu Katre matemi atalım. Evet, Legend gitti. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün sizlerle birlikte bir envanter tanıtımı yapacağız. Envanter arkadaşımın kardeşinin envanteri, dokuz yaşında. Oyun oynarken falan arkadaşım söylemişti, istersen video çek gibisinden. Şimdi onun tanıtımına geçelim. Zaten önemli olanları falan söyleyeceğim. Katre Matem Legend falan var burada. Zaitsev iki yüz altmış dört gün bu şekilde. H K M C var yüz gün. yetmiş günlük bir altmış günlük E T S R var. yüz elli günlük Zaitsev. Ultimate normal elli üç gün. A K Ultimate var dört yüz on üç gün. Bu da H K N O P yüz on gün. U T X ve diğer slotlar. Ultimate Pro dört yüz doksan bir gün. A R var yirmi dokuz gün. Zaitsev falan. Burada önemli olan başka bir şey yok. Stot zaten normal. Bir de Katre Matem var. Birazdan bu Katre Matem'e tekrar döneceğiz videonun sonuna doğru. Ee, ondan sonra altı patlar ve Magnum var teklilerde. Bıçak olarak Spear var. K üç T K Alsancak var yüz otuz gün. Bombalarda da zaten normal şampiyonadan çıkan bombalar var. Asalet dövmesi var burada yüz elli dört günlük. İnsan S G var. Nakitli F T'ler var. Kurt bakışı bir x beş var. Kurt koruması da varmış bu arada. Karakterlerde ise kırmızıda Ateş ve Raşit var. Ateş iki yüz otuz bir gün. Raşit yüz beş gün. Mavide iki yüz kırk iki gün Barut var. Süresiz kullanım Yiğit Demir'in şu üç G karakteri var. Simon Boli var yüz kırk üç gün ve Tomita var bir günlük. Ekipmanlarda Barut'un ekipmanı üç yüz otuz dört gün. Ondan sonra bunların zaten ekipmanı yok. Kırmızıda üç yüz otuz günlük Ateş'in ekipmanı var. Başka, başka bunda da ekipman yok. Özele gelecek olursak da burada kutularda gizemli kutu ve dövme kutusu var. Ondan sonra güçlü kullanıcı yüz altmış iki gün. Slotların hepsi açık. üç tane haykırma var. Evet, envanter bu kadar. Kaç milyonda? altmış üç milyonda. Yani dün kastık biz bayağı bir. altmış üç milyondu. Bildiğiniz gibi ganimet etkinliği vardı. G'den bu geliyordu yani. G'den on bin G P falan kasıyorduk falan. Şimdi asıl aklımda olan fikirse şu. Şöyle bir şey yapacağız. Umarım arkadaşım da sorun çıkarmaz. Zaten çocukla şakamız olduğu için burada gördüğünüz gibi bir tane daha Katre matem var. Bir dakika. Burada bir yerde olması lazımdı.
Burada gördüğünüz gibi üç günlük bir tane daha Katre Matem var. Biz bu envanterdeki Katre Matemi Legend'ı atacağız. Şimdi. Umarım arkadaşım da fazla bir şey demez. Zaten çok da kullanmıyor zaten. iki günlük kalmış burada. Bir de biz şey yapacağız. üç günlük de burada olduğu için bu iki günlüğü atacağız. Umarım bir şey demezler. Siz de yorumlarda lütfen şey yapmayın. Çocukla şakamız var yani, aramız iyi. Yorumlarda böyle yok yazık falan filan demeyin. Zaten ben bunun karşılığını falan veririm. Şöyle şu şekilde bu Katre Matemi atalım. Evet, Legend gitti. Şimdi gençler, izlediğiniz için teşekkürler. Dediğim gibi yorumlarda belirtmeyin şeyi böyle yazık çocuğa gibisinden falan filan. Kendinize iyi bakın. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.